Çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Serhancığım.
Ne yapıyor ama?
Evet, Enes de yapıyor. Ne yapıyorsunuz?
Kozakları boyuyoruz.
Evet, ay çok güzelmiş.
Ne yaptı?
Parmak boyasıyla Enes de yapıyormuş. Olsun, ellerim bir şey olmaz. Heh, koy yere. Hadi boya. Boya anneciğim, bir şey olmaz. Sen boyamaya <laughs> devam et. Enes küçük olduğu için bilmiyor. Evet.
Ne?
Yap sen.
Boya.
Serhancığım yapıyor musun? Az kalmış.
Boya. Boya boya.
Başka renklerden de batırabilirsin.
Hmm.
Batır sarıya. Heh, sarıya batır. Evet. Heh. Kozalağımızı boyuyoruz değil mi biz?
Hmm.
Süs olarak evimize koyabiliriz değil mi Serhan?
Boya. Bu. Bu. Bu işte.
Evet.
Boya.
Döndür bakalım, ben de göreyim. Hı, evet. Tut elini. Devam et.
Boya boya. Boya.
Heh, hadi boya. Evet.
Anne bitirdim.
Bakayım anneciğim. Ay çok güzel olmuş. Çok beğendim. Burada da yaptık değil mi? Onları da gösterelim mi?
Hmm.
Wow, çok tatlı değil mi? Evet çocuklar, siz de evlerinizde böyle kozalakları boyayabilirsiniz. Bir de sim dökerseniz daha güzel olur değil mi?
Hmm. Hmm.
Evet, biz etkinliğimize devam edeceğiz değil mi Serhancığım? Evet. Şimdi başka kozalak al.
Hmm.
Heh. Tamam, istediğin renge boyayabilirsin. Tut elinle onu.
Hmm.
Evet, beyazdan başladık bu sefer. Tut kozalağını. Bakayım ben de, göster bana da. Evet, devam et anneciğim.